Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız, yani Clash Royale. Böyle öyle. Hani oğlum, ben yeni videoya başladık. Brawl Stars'a benziyor biraz. Çünkü Supercell var. Bir de böyle eklenti var. Hani Brawl Stars'taki Barley var ya, burada da var. Barley'e birazcık benziyor. Şimdi ben bunu buradan indiriyorum. Büyük devi de alacağım. Hadi git bakayım büyük dev. Bu dev hiç uğraşmıyor bunlarla. Çok sakin. Ama çok hızlı spamlıyor. Yardım et. Yardım et. Yalan söyleme, yardım et. Oy, son anda kurtulduk. Şunu kullanacağım. Reklamlarda çıkmış böyle bütün herkesi pankek olarak görüyordu ya. Ya da herhalde başka bir şey. Yes. Bombacı. Bombacıya karşı bu. Başkasına yardım edecek birisi de bu. Hadi. Let's go, let's go. Şöyle bir şey yaparsak ikisine de canı gidiyor. Bunu kullanamayınca ikisine birden canı gidiyor. Onlar kesin bizim bu kaleyi mahvedecekler. Sonunda. Yes! Son anda patlattım. Hayır. Yardım edecek bir kişi yok mu? Yardım. Hadi vur. Yes! Let's go.
Çağıralım. Dev git. Ya kaybettik ya. Ya kaybettik. Resmen ilk turdan kaybettik ya. İki. Hı. Tamam, bunları kesinlikle yenilir. Bilgi alayım bundan da. Lan oradaki ses birazcık tanıdık geldi mi? Surge'ün ultisi. Tamam. Ona karşı yenir. Bak. Şu tarafa dikkat edin bak. Resmin üstünde böyle kirep var. <laughs> Kirep midir nedir? Tamam. Şimdi bir tur daha atalım. Bilgi edindik. Bu sefer herhalde kazanacağız. Ben ilk saldırıya böyle başlayacağım. Buna da böyle. Lan direkt öldürdük. Lan ne kadar güçlüymüş. Güçlüymüş de. Oğlum ne yapıyorsun? Deli dana gibi yapıyor lan. Landır. Senin işte ben bombacı silahım. Yok, bombacı silah imaller mi? Pat pat.
Hadi gidin. Gidin. Hayır. Kalımsın. Gerizekalı mı? Yok bak, yoksa kendi kalemi öldürtürüm de o zaman oğlum bana olacak. <laughs> Arkadaşlar bu arada neydi? Ali ile çektiğimiz Roblox videosunu izlemeyi unutmayın. Bu arada bu oyunun aynısı Ali'de de var. <laughs> Ne bir şey oldu? Hadi yaparsın sen. Büyük dev. Senin zamanın geldi. Zink. Hayır. Hayır. Krallığım elimizden gidecek. Kralı koruyun. Destek gönderin destek.
Çok zor lan. Lan orada mı kuruyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ya. Bu nasıl bir şey ya? Harika, bakalım daha güçlü bir rakip karşısında ne yapacaksın? Lan oğlum, ben daha oynamıyorum, nasıl yeneyim? Yes. Lan bunun neresi güçlüymüş? <laughs> Bildiğin ezik. Ama siz bunu istediniz. Hadi ulti.
Kesinlikle biz kazanacağız. Let's go. Biz kazandık. Arkadaşlar demek bu az önce bizim kral dedi ki bu çok zor bir rakip. E ben yendim. <laughs> Kral ağzından geçirim onu. Sonra dünya ne yerinde gerçek kadar savaşacaksın. Hasan. Dur ya, kendi adımı yazacağım. Bay bay arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.